Grenade deployed.
Gidelim rushlayalım. Hazır yeni öldürdüler birbirlerini.
Throwing arc.
Broken enemy shield.
Öldü. Düştü biri.
Arc star out.
Ah, he went straight down. Reloading.
Arc star out. Frag out. Giving him the chimney.
Reloading.
Give me a sec.
Benim görüşüm yok.
Recharging shields.
All right. We're all inside the ring.
Nerede adam?
Fantastic. Frag grenade!
Care.
Bad boy is shooting at me.
Attım Singularity. Öldü.
Reloading. Spotted. Double time.
Ana ne?
Taking charge.
Oğlum bu bittiydi az önce.
Another notch on the belt. Down to target. Giving him the chimney.
O kırmızı.
Evo shield here.
Al bunu. Al bunu.
Ha şuraya mı çıksak? Nasıl yapsak?
Let's displace here.
Oraya gitmişti de dikkat et. Gidelim.
Oo, bir şey de açmışlar.
Dikkat et.
Aynen bak buradan gelebilir onlar. Geliyorlar.
Ambush! Ambush! There's another squad!
Arkadan da sıkıyorlar.
Off the mic.
Arkadan sıkıyorlar. Kaç.
Popping smoke.
Aman koyayım nasıl kaldı ara?
Kaç. Kaç.
Broken enemy shield.
Kaç kaç aşağı kaç aşağı.
Reloading.
Hayır hayır, aşağı kaçmaya gerek yok. Şunu pushlayalım.
Let's shift our orbits that way.
Bu tek.
Spotted. Double timing it.
Tek o, tek o.
Broken enemy shield.
Kırıldı, kırıldı.
Reload.
Ah.
Sen can bas, sen can bas. Can bas seri.
Can basayım da.
Give me a sec. Recharging shields.
Senin oralardan.
Shields recharging.
İki kardeşimi çıkardım. Hadi bakalım.
Vallahi buradan nasıl çıkacağız?
2.5 yaparsan.
Gel gel buradan dalak o zaman. Elemana dalak.
Geliyorum.
Oğlum nerede?
Salağa bak.
Pulling the trigger.
Şunun çocuğu ya.
Reload. All those numpties are down for the count.
O da kırmızı. Oo,
Benzer
Only two more
müdür herkes
oldu.
squads.
kırmızı ha, sıçtık.
Dikkat et, dikkat et.
They'll feel my pull soon enough.
Aynen hepsi kırmızı.
Oh, I'm the new kill leader.
Biz de kırmızıyız ama sıkıntı yok.
Well, well, well.
Spotted. Double timing it.
Sana mı sıkıyorlar?
Aynen.
Popping the chimney.
Tamam geri geri dur dur geri geliyor.
Off the mic.
Kaç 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 geri gel.
Spotted.
Here's a pick-me-up, pal.
Uzaktan sıkıyor.
Müdür gel öbür tarafa.
Bayağı uzaktan sıkıyor.
Oraya mı gidek? Ne yapak?
Yok yok yok. Geldim.
Gel böyle gidelim alana girek. Gel gel. Kaldır.
Rings next door.
Rampart sıkıyor bu arada.
45.
Dikkatli ol.
Gel gel gel. Gel şuradan doğru gidek alana girek.
Let's go this way.
Buralarda birileri daha var. Dikkat et.
Recharging my shields.
Abi şey yaparsan o adam tek.
Can bas sende. Can bas sende.
Şu an şey.
Geliyor.
3.
Enemy rather
Ha, tamam
Geldi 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 geldi.
close.
dur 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 dur.
Firing! Broken enemy they're shooting at me.
Kırıldı. Bir canı var adamın. Bir canı var. Şurada.
Got an idiot here.
Vay anasını kaçtı ya.
Reloading.
Bir canı vardı.
Buradalar hala. Ha. Çok güzel.
Heads up.
Düşürdüm birini.
Dropping the pain.
Tamam gel girelim.
Go. Incoming.
Bir canı kaldı. Bir canı kalmadı.
İçeri girecek o.
Şey yok.
Tamam girdi. GG bunlar. Gel içeri gir.
Shields recharging.
Giving my shields a recharge.
Rampart tek. Rampart'tı değil mi?
Bas çabuk. Evet. Rampart bir de Octane.
Oo.
Bende de.
Senin o taraftan bastı şeyi.
Ben de şurada.
Numpty right here. They're shooting at me.
Evet. Ben aslında basıyorum.
Abi.
Kaç kaç kaç.
Recharging my shields.
Bas shield.
Kaçak da alan dışıyız ha.
Gök gök gök. Rampart'a göstermeyeceğiz.
Smoke out.
Diğerine vurmaya çalışacağız. Gel bana doğru.
Reckon we should head here.
Burası alan içi.
Oscar Mike, I'm spotted.
Take the fire.
Şurada.
Bogey giant call.
Orayı kolla.
A baddie. Being shot at.
Rampart'ı kırmak üzereyim yani.
I cracked that hooligan shield.
Burada burada burada.
Rampart 1. Rampart 1.
Gel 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 gel. Düşürdü beni. Ananı sikeyim burada.
I'm down. Hostile.
Close.
This area's been looted.
Pick me up's taking us to new heights, Newty.
Ah ulan be.
They went straight bad boys shooting at me.
This place here.
Broken enemy shield. Ring's closing in 45 and we're right.
Şimdi top sende. Harikasın.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Harikasın.